Mihrabın yanında da bir boşluk var. Hacı abinin namaz kıldığı yer mihrap ve mihrabın yanında bir boşluk var. Bu mihrabı hatırınızda tutun. Şimdi bu mihraptan bahsedeceğim. Gelirken hanımlar da buraya baksınlar bu mihraba. Şimdi devam ediyoruz bu tarafa doğru. Burayı boş bırakalım. Evet, beyler şu tarafa doğru alayım.
Buranın boş kalsın.
Oturalım şimdi. Oturalım. Bu kuyunun önü boş kalsın. Evet. Biraz daha geriye doğru yaklaşık o tarafa hanımlar alacağım abi. Evet, hanım misafirlerimiz de bu taraftan gelsin. Şu tarafa doğru yaklaşırsak daha iyi olur. Evet, hanım misafirlerimiz de bu tarafa doğru gelsinler. Şu kuyunun ön kısmını da bırakalım. Orası da hanımların olsun. Evet, oturalım. Evet, oturalım ki anlatacağım. Yani ayakta olduğumuz zaman birbirimizin e, şeyini e, kesiyoruz. Sadece çekenler şöyle arkalarına duvara alırlarsa başka birisinin görmesine de mani olmazlar. O şekilde kendilerini ayarlasınlar. Şimdi kıymetli misafirlerimiz, az önce size gösterdiğim mihrap Meryem validemizin mihrabı. Kur'an-ı Azimüşşan'da Hazreti Allah öyle buyuruyor. فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ وَاَنْبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا كُلَّمَا دَخَلَ عَلَيْهَا زَكَرِيَّا الْمِهْرَابِ. Tabi Meryem validemiz küçük yaşta hem annesini hem de babasını kaybetti. Dolayısıyla yetim kalınca Meryem validemizi sahiplenebilmek için, çünkü ailesi asil bir aileydi. Dolayısıyla anne ve babasını kaybedince burada bulunan yakınları aralarında ihtilafa düştüler. ذَٰلِكَ مِنْ اَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهِ اِلَيْكَ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يُلْقُونَ اَقْلَامَهُمْ يَكْفُلُ MERYEM مَا كُنْتَ Yekfulûne Meryem. Dolayısıyla bu ayet-i kerimede Hazreti Allah buyuruyor ki Meryem validemizi sahiplenebilmek için aralarında kura çektiler buyuruyor. Çünkü o tarihlerde, o dönemde halk arasında kura çok yaygındı. Kur'an-ı Kerim'de de iki yerde geçer kura. Bir tanesi bu ayeti kerimedir Meryem validemizle alakalı. Zâlike min enbâil gaybi nûhîhi ileyk ve mâ kunte ledeyhim iz yulgûne eglâmehum. Bir diğeri de e, Yunus aleyhisselamla alakalı ve inne Yunus'e leminel murselin iz ebeka ilel fülkil meşhun fesâheme fekâne minel mudhazîn buyuruyor Hazreti Allah. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde kuradan bahsedilir. Dolayısıyla kalemlerini atarak kura çektiler ve kura Zekeriya aleyhisselama çıktığı için Zekeriya aleyhisselam Meryem validemizi sahiplendi. Zekeriya aleyhisselam Meryem validemizin teyzesinin beyiydi aynı zamanda. Dolayısıyla annesi Meryem validemizi Mescid-i Aksa'ya vakfetmişti. Ama o tarihlerde, o günün adetlerinde Mescid-i Aksa'da görevli olarak hanımlar bulunamıyordu. Onun için dünyaya Meryem validemiz kız olarak gelince annesi Hanne dedi ki, Ya Rab, hiç kız ile erkek bir olur mu dedi. Yani bunun Mescid-i Aksa'ya vakfedilebilmesi için erkek bekliyordum ben ama bu kız dünyaya geldi deyince bu duygusunu da bu isteğini de annesinin bildikleri için Zekeriya, Zekeriya e, peygamber de hatırı sayılır bir zat olduğu için Mescid-i Aksa'nın içerisinde az önce gördüğümüz mihrabın olduğu yerde Meryem validemiz için bir hücre yapıldı. Ve Meryem validemizin o hücresinin anahtarı sadece Zekeriya aleyhisselam'da var. Ama Zekeriya aleyhisselam her ne zaman içeri girerse yazın kış meyvesi, kışında yaz meyvesi görüyor ve ona soruyor, bunu kim getiriyor sana deyince o da Allah'ın bana ikramıdır diyor. O meyveleri ona Cibril Emin getiriyor. Onun için oradaki mihrabın ismi Meryem mihrabı, yan tarafındaki o alanın ismi de e, Cibril makamıdır. Dolayısıyla Meryem validemizin Kur'an-ı Kerim'de فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ وَأَنْبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا كُلَّمَا دَخَلَ عَلَيْهَا زَكَرِيَّا الْمِهْرَابِ ayeti kerimesiyle anlatılan hadisenin gerçekleştiği yer orasıdır. Şu anda bulunduğumuz yerde bakın burada bir kuyu var. Bu kuyunun sebebi ne? Bu kuyunun sebebi ise Meymune radıyallahu teala anha. Bu Meymune validemiz değil, Peygamber Efendimizin azatlık bir cariyesidir bu. Mevlatun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamber Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah eftina fi Beyt-i Makdis. Beyt-i Makdis'le alakalı, MESCİDİ AKSA ile alakalı bizi bilgilendirir misin? Bize malumat verir misin? Beyt-i Makdis nedir? MESCİDİ AKSA nedir? Peygamber Efendimiz de kal buyurdu. Arzul mahşeri vel menşer. Orası insanlığın tekrar yaratılacağı, haşredileceği, dünya yok olduktan sonra, kıyamet koptuktan sonra insanlığın tekrar yaratılacağı mekandır dedi. Demek kıyamet koptuktan sonra insan tekrar nereden diriltilecekmiş? Beyt-i Makdis'ten. Kâle arzul mahşeri vel menşer. Peygamber Efendimiz devam etti. İtûhü fesallu fihi fe inne salaten ke elfi salatin fi gayrihi. Oraya gidin, orada namaz kılın. Orada kılınan namaz başka mescitte kılınan bin namaza muadildir buyurdu Peygamber Efendimiz. Bunun üzerine Meymune radıyallahu teala anha kultu eraeytü in lem estedi' en etehammel ileyh. Ya Resulallah, oraya gitmeye güç yetiremezsek bu husustaki re'yiniz, bu husustaki görüşünüz, bu husustaki bize tavsiyeniz nedir diye sual etti. Gale, Peygamber Efendimiz buyurdu. Fetühdi lehu zeyten yasrucu min fetühdi lehu zeyten. Oraya zeytinyağı gönderin. Yasrucu fihi, oranın kandillerinde yansın. Kim ki oraya zeytinyağı gönderir ve oranın kandillerinde yanarsa orayı ziyaret etmiş gibi olur buyurdu. Onun için tarihte buraya gelme imkanı olmayan insanlar gelenlerle beraber zeytinyağı gönderirlerdi. O zeytinyağı şu anda önümüzde olan bu kuyunun içerisine doldurulurdu ve buranın kandillerinde dünyanın dört bir tarafından getirilen bu zeytinyağları yanardı. Şimdi kıymetli misafirlerimiz, tabii MESCİDİ AKSA ne zaman yapıldı? Peygamber Efendimiz'e soruyorlar, ya Resulallah MESCİDİ AKSA ne zaman yapıldı diye. Bu hadis-i şerif Buhari-i Şerif'te geçiyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki MESCİDİ AKSA Mescid-i Haram'dan kırk yıl sonra yapılmıştır. Kaç yıl sonra yapılmış? kırk yıl sonra. Biz biliyoruz ki bugünkü Mescid-i Haram İbrahim Aleyhisselam zamanında yapıldı. Mescid-i Aksa da Süleyman Aleyhisselam yapıldı, zamanında yapıldı. Ama Süleyman Aleyhisselam ile İbrahim Aleyhisselam arasında nereden baksanız iki bin yıla yakın Zaman var. Ama Peygamber Efendimiz hadis-i şerifte kırk yıl buyuruyor. Onun için bu hadisi şerifi tercüme eden muhaddisler Mescid-i Aksa'nın yapılış tarihi olarak Adem aleyhisselam veyahut da Şit aleyhisselamın zamanında yapıldığını söylerler. Çünkü Mescid-i Haram'ı insan olarak ilk inşa eden kimdir? Adem aleyhisselam. Ve Nuh tufanı ile beraber Mescid-i Haram'ın yeri kaybolmuş ve tekrar Cibril Emin İbrahim aleyhisselama Mescid-i Aksa, Mescid-i Haram'ın yerini tarif ederken, ederek tekrar Mescid-i Haram tekrar yapılmıştır. İşte MESCİDİ AKSA'da Adem veyahut da Şit aleyhisselam zamanında yapılmıştır. Nuh tufanıyla buranın yeri de kaybolmuştur. Tekrar Hazreti Allah burayı Davud ve Süleyman aleyhisselama nasip ederek onlara yaptırmıştır. Dolayısıyla bugün, bugün Süleyman aleyhisselamın yaptığı mabetten maalesef ama maalesef günümüze ulaşan herhangi bir yapı yok. O zaman Süleyman aleyhisselamın özene bezene, dillere destan, yakutlarla, zümrütlerle yaptığı o bina nereye gitti? <clears throat> Yine bunu Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Hazreti Allah Kur'an-ı Azimüşşan'ında ve kazayna ila beni İsrail fil kitabi letufsidunne fil ardı merrateyni ve letalunne uluven kebira. Yarım sayfa Sure-i İsra'nın ilk sayfasında bu hadiseyi naklediyor. Diyor ki Beni İsrail tarihte iki defa taşkınlık yaptılar ve biz de onların haddini bildirdik buyuruyor Hazreti Allah. Bu taşkınlıklardan ilki, ilki Mescid-i Aksa'nın inşasından dört yüz küsür sene sonra meydana geliyor ki Beni İsrail Şaya İbni Emsiya aleyhisselamı ve Ermiya aleyhisselamı katlediyorlar. Bakın bu peygamberlerin Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmez ama kıssası anlatılır. Çünkü Kur'an-ı Kerim peygamberlerden bahsederken peygamberleri üç sınıfa ayırır. Peygamber Efendimiz ayet-i kerimede ne buyuruyor Hazreti Allah? Peygamberlerin bir kısmını sana kıssa ettim, bir kısmını kıssa etmedim Habibim buyuruyor. İşte bunlardan birincisi Kur'an-ı Kerim'de ismi zikredilen peygamberlerdir ki bunlar yirmi sekiz tanedir. Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut. Şu arayı bir açabilir miyiz? İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Musa, Harun, Davud. Bakın buradaki yirmi sekiz peygamberin sayılış sırası peygamberliklerin geliş sırasına göredir. Yani buradaki sıra dünyaya gelişlerine göre değildir.
Çünkü sayarken dikkatinizi çektiyse Musa, Harun, Davud diye saydım. Haddi zatında Harun aleyhisselam Musa aleyhisselamın ağabeyidir. Harun aleyhisselamı daha önce zikretmem icap ediyordu. Ama önce Musa aleyhisselamı zikrettim. Daha sonra Harun aleyhisselamı. Çünkü Harun aleyhisselam daha büyük olmasına rağmen Musa aleyhisselama önce, Harun aleyhisselama daha sonra peygamberlik gelmiştir. Onun için bu sıra o sıradır. Bir, ikincisi, birincisi Kur'an-ı Kerim'de ismi geçenler. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmeyip kıssası anlatılan peygamberlerdir ki bunların başında Yuşa aleyhisselam gelir. Yuşa aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmez. Musa aleyhisselamdan kırk yıl sonra kendisine peygamberlik verilmiştir ve Musa aleyhisselamdan sonraki peygamberdir. Çünkü Harun aleyhisselam Musa aleyhisselamdan sonra peygamber oldu ama Musa aleyhisselamdan önce vefat etti. Onun için Beni İsrail İslam tarihinde, peygamberler tarihinde çok özel bir yere sahiptir. Hazreti Allah'ın aynı anda peygamber olarak iki tane peygamberi gönderdiği tek millettir. Yani Hazreti Allah bir anda bir kavme bir peygamber göndermiştir. Ama sadece Beni İsrail'e aynı anda iki peygamber göndermiştir. Hem Musa aleyhisselam onlara peygamber olarak gelmiştir, hem de ağabeyi Harun aleyhisselam onlara peygamberlik olarak gelmiştir. İnsanlık tarihinde bunun ikinci bir numunesi yoktur. Dolayısıyla Yuşa aleyhisselamdır. Yuşa aleyhisselamın kıssası da Kur'an-ı Kerim'de iki yerde anlatılır. Bir tanesi Sure-i Kehf'te ve izgâle Musa lifetâhu lâ ebrahu hattâ ebluğa mecma'al bahreyni ev emziye hukuba. Musa aleyhisselamın Hızır aleyhisselam ile olan yolculuğu anlatılırken orada feta, genç, delikanlı diye Yuşa aleyhisselam nakledilir. Birinci kıssasının anlatıldığı yer burasıdır. İkinci olarak kıssasının anlatıldığı diğer bir sure, Sure-i Maide'dir. Gâle raculâni minellezîne yehâfûne en'amallah diye Hazreti Allah iki tane racülden bahseder. Bunun biri Yuşa aleyhisselamdır. İşte burada da Yuşa aleyhisselamın kıssasının anlatıldığı ikinci yerdir. Yine Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmeyip kıssası anlatılan diğer bir peygamber vardır ki o da Samuel peygamber. İkinci cüzün sondan ikinci sayfası Elem tera ilel mele'i min beni İsrail'e min ba'di Musa iz galu li nebiyyin lehum ib'as lena meliken nuqatil fi sebilillah diye Hazreti Allah bu sayfada üç yerde Samuel peygamberden bahseder.
Yine Kur'an-ı Kerim'de kıssası anlatılıp ismi geçmeyen diğer bir peygamber Şaya İbni Emsiya aleyhisselam ile Ermiya aleyhisselamdır ki o da ve kazayna ila beni İsrail fil kitabi letufsidunne fil ardı merrateyni ve letalunne uluven kebira diye İsra suresinin ilk sayfasında anlatılır. İşte Şaya İbni Emsiya aleyhisselam. Şu arayı bir açarsak şu e, gelen misafirler de burayı görmüş olurlar. Şaya İbni Emsiya aleyhisselam. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şaya İbni Emsiya aleyhisselam ve Ermiya aleyhisselam. Aleyna ve aleyhisselam. Bu iki peygamberi Beni İsrail katlediyor. Hazreti Allah bunun üzerine Buhtun Nasr'ı gönderiyor.